Bizi şırıngaya koyduk.
Şimdi şöyle kalsın. Ben şunu
Kaynar suda da yumuşattık. Şu rotilin arasından, rot başının arasından.
besleyeceğiz. Hadi oğlum ye şu mamanı.
Papağanın yemini veriyoruz.
Dolduğunu zaten hissediyorsun. Bak. Bak.
Vallahi hiç ses mes kalmaz ha.
Oo.
Oo.
Lokum.
Bak şunun içi dolu bak. Görüyor musun?
Evet.
Bak şişiyor hemen. Şimdi bak aynı şeyi tersini yapalım. Bak bu boş.
İnce ayarcı Yasin Usta.
Şurası açık.
Bak görüyor musun? Bak ne kadar çukurda kalıyor.
Aynen aynen aynen.
Bak şimdi gresi basınca o çukurluk böyle dışarı doğru şişmiş olacak.
Aynen öyle.
Şurayı şöyle hafif kastırıp şöyle içine, çok önemli,
Çok çıktı, tamam. Çok bastı.
bir buçuk mililitre şırınga <laughs> detay verelim.
Çok soktum ki.
<laughs> Aynen öyle.
Bak şu an bunun içi doldu bak. Bak.
Evet, deminki o şeyi kalmadı.
Bak şişik.
Evet, aklıma bir şey geliyor ama söylemek istemiyorum. Tamam. Doldurdum. A T V de çok zalim duruyor be.
Bunu bastığı zaman
Ah.
Daha iyi vahşi duruyor şu an.
tamam.
Bitirdin bizi de.
Arka rotlar ne olacak? Onları da, onlara başka zaman artık.
Neler? Arkaya mı?
Ha.
Ya böyle tekerleri şey yaptıkça,
Yok, şu arkada şu an bir şey yok.
Evet.
söktükçe, denk geldikçe bu işlemi yapabiliriz aslında.
Evet.
Aynen öyle.
Bak ne kadar gitti bak.
Ne kadar? Evet. Bayağı aldı.
Aa abi burası çok aldı bak.
Bak taşmadı da. Daha yeni geldi bak.
Aynen.
Yeni taşıyor.
Evet.
O kalan da oraya zaten yeter.
Gördün mü?
Bir sonraki.
Ya burada
Şimdi biraz taşabilir yalnız.
yok yok.
Taşsın, önemli değil. İçini doldursun yeter ki.
O bas, basınca zaten fazlası çıkacak.
Aa bak bunlar işte suya girdiğin zaman çok faydası olacak bunu, biliyor
E tabi.
Şimdi
Yavaş yavaş
musun?
bak o ileri geri boşluk olayı vardı ya çok cüzi miktarda.
atıyor içeride.
Şu an o bile yok.
Aynen.
Yağ dolduğu için her tarafına.
Gres sıkıştırdı artık iyice.
O gacır gucur ses bile yapmaz ya. Sağa sola dönerken falan.
Yani.
Sercan şimdi iki yüz iki yüz elli kilometre hız yapabilirsin kardeşim rahat rahat.
Yapar abi.
Senin şey kaç? Son hız kaç? Top speed.
Valla hiç denemedim.
yüz kırk yapar herhalde.
yüz yirmi var mı?
Şironu geçti geçen gün.
yüz yirmi var mı?
Oradan hesapla.
Vardır.
<laughs>
Rahat vardır.
Var mı?
Yüzü falan yüzü falan rahat görüyor zaten de üstüne çıkmadım kayışı zorlamamak için.
Biz şu şey Şile'ye gidersek hepimizin denemesi lazım ama. Benimki yüz ikiyi gördü. yüz ikide
Bak abi.
Allah
geçmiyor hiç.
Geri geri basıyor bak.
alayınızı geçeceğim abi.
Bak.
Hiç merak etme.
Yağ geri basıyor ve çıkıyor. Yani içini doldurduk.
Şu anda işlem başarılı.
Ben şimdi bir dahaki turda yarışma düzenleyeceğim.
Ben
Çizeceğim yeri abi. Bir kamera önde, bir kamera finişte. Bakalım.
foto finish, foto finish.
Ha, <laughs> aynen.
<laughs>
Sonra V A R'a gidip bakacağız kim geçmiş.
Ona hazırlık.
Ee,
Onun için avının ilerisinde kapalı yol var. Trafiğe kapalı alan.
Şeyle bezle al abi. Elini bulaştırma ya.
Yok yok dur. Fazlasını alayım.
Eli değmesi lazım usta eli.
Yani.
Usta parmağı
Şöyle direkt.
Evet tamam tamam.
değmesi lazım.
Şimdi size bir şey soracağım. Hangi taraf sağ, hangi taraf solu? Bilene
Ha.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
evet.
Bu sağ, bu sol.
Yani böyle takacağız.
Aynen.
Doğru mu?
Evet.
Hayır.
hayır.
Bu solun.
Tam tersi.
Çünkü burayı çekiçledim. Somunla çekiçledim.
Bir dakika. Şöyle bir şey var. Şu ayar yerleri üstte kalması lazım.
Ne?
Şuranın üstte kalması lazım.
Hayır. Kalın cıvatalar, kalın cıvatalar merkeze bakıyor. Şöyle. Kalın somunlar merkeze bakıyor.
İnceler işte.
Bunlar aşağıya bakıyor. Aşağıya bakan kısımlarda da çekiçlediğim taraf bu taraf.
O zaman bizimkilerde tersi. Ha, anladım.
Dışta kalan yani. Şunlar dış.
Bizimkinde de şu ayar yerleri altta değil yukarıda duruyor.
Yukarıda mı duruyor?
Ben ona aha, ben ona bakarak söyledim.
Burada duruyor. Ha. Ben de bunu çekiçlediğim yeri
Çekiçlediğin için.
Hı hı.
taktım. Bu vidaya da aynı şekilde sıfırlayıp çekiçledim ya çıkarması için.
Hı hı.
O yüzden bu bunun üstünde, diğerinde yok. Diğerinde sökük bıraktım.
Evet.
Takibi kolay olsun diye. Yoksa şu cıvataları oynatsaydık eğer şimdi rot
Ayarı yapmış olacak.
Tabii.
ayarı da yapmak zorunda kalacak.
Aynen aynen. Şunları hiç oynatmadık.
Hı.
Gene biz rotayına ben şeyle bakıyorum. Profille.
Profil koy. Ha.
Aynen. Öyle bir kontrolünü yaparız. Benim ilk ilk yaptığım zaman şok oldum ya.
Benim rota ayarı da hafif
O kadar bozukmuş ki lastik şöyle duruyormuş bak.
sola çekiyor.
Benim lastik şöyle duruyormuş.
Evet.
Ya gidiyormuşuz.
Abi benim lastikleri var ya, belki de o yüzden yedi biliyor musun?
Bende de hafif sola çekme.
Hı.